Selamun aleyküm. Bugünkü direksiyon dersi videomuzda debriyaj pedalı nasıl kullanılır, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Şimdi aklıma gelmişken ben söyleyeyim. Benim kanalımdaki videolar ehliyetini almış, araba sürme becerisini yerine getirmek isteyen sürücülere ben bir abi, bir kardeş olarak bilgilerimi paylaşıyorum. Yani ehliyeti olan kişilere ben bilgi veriyorum. Sınavını %100 başarıyla tamamlamış, direksiyon dersi sınavını %100 başarıyla tamamlamış abilerimize, ablalarımıza bilgi aktarımı yapmak için ben bu videoları çekiyorum. Şimdi debriyaj konusuyla ilgili de birçok kişinin yaptığı yanlışların farkında olduğumdan dolayı bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi anlatacağım konularda atlamak istediğim konu olmaması için böyle bir not kağıdı yazdım kendim. Buradan bakacağım, size bilgileri vereceğim. Şimdi mesela ben buraya yazmadığım bir konu atlamışım mesela, şimdi aklıma geldi. Debriyajda dikkat edeceğimiz konu şu alttaki paspas var ya, bakın bu paspas ileriye giderse bakın takıldı zaten. Bunu debriyajın altında olmaması lazım, tamam mı? Bastığın zaman debriyaj pedalı dibine kadar gitmesi lazım. İlk aşamada debriyajın tam bastığınızdan emin olmanız için paspasını biraz aşağıya çekin. Bazı araçlarda paspasını koyuyorlar, yüksek atıyor. Debriyaja bastım sanıyorsun, sonuna gitti sanıyorsun, sonuna gitmiyor. İlk aşamada bunu dikkat etmeniz lazım. Yoksa tam basmazsan kavramada sorun yaşarsın. Vites geçişinde, değişinde dişlilere her zaman zarar verirsin. Bunu yeni model araçlarda anlamıyorsunuz ama eski model araçlarda bu hissedilir bir şekilde oluyor. Sen ne yapıyorsun? Anlamadığın için, hissetmediğin için aracını aşındırıyorsun, bozuyorsun, farkında bile değilsin. Tamam mı? Şimdi debriyaj ne işe yarar? Ne yapar? Yani bu pedalın görevi ne? Bunun hakkında bilgi vereyim ama bu bilgiye sahip olmanıza gerek yok. Yani mesela diyelim ki cep telefonuyla konuşuyorsun. Ne yapıyor? Çalıyor. Yeşil açıyorsun, konuşuyorsun. Konuşman bittiği zaman kırmızıya basıyorsun, kapatıyorsun. Yani nereye ne sinyal gönderiyor, kaç hızda gönderiyor, ne bileyim işte telefonun anakartında ne de ne işlemler yapılıyor. Bunlar hakkında bilgi sahibi olmamıza gerek yok. Yeşille bas, aç, konuş, kırmızıya bas, kapat. Arabada da bu şekilde. Tamam. Şimdi bu debriyaj pedalı, tamam, yaylı bir sistemdir. Debriyaj seti diye bir aktarma organı var. Şanzıman, motor, tamam, motor ön kısımda. Şanzıman burada. Motorda volan dişlisi dönüyor. Sen çalıştırmaya başladığın zaman volan dönmeye başlıyor. Şanzımanı da debriyaj seti birbirinden ayırmaya ve birbirine yapıştırmaya yarayan bir aktarma organı. Tamam mı? Sen debriyaj pedalına bastığın zaman şanzımanı, dişliyi, volanı ayırıyorsun. Vites geçişin, vitesi Oradaki oluşan ayırmadan dolayı vitesi değiştirebiliyorsun. Buna yarıyor. Debriyajda bir baskı var. Bastığın zaman diyafram yayı sayesinde açılıyor. Boşa çıkmış oluyor. Tamam mı şanzıman? Bir de balata var. Debriyaj pedalını bıraktığın zaman da balata da yapışıyor. Birlikte volanla birlikte dönüyor. Tamam mı? O güçleri de işte şanzıman sayesinde işte 1, 2, 3 vitesine şaftla arkadaki lastiklerine ya da öndeki lastiklerine gücü aktarmış oluyorsun. Debriyaj pedalına basarak çekerek sen bunu yapmış oluyorsun. Şimdi bastığın zaman baskı bu, tamam mı? Bu aşınırsa, çabuk biterse geçmiş olsun. Debriyaj setini değiştirmen lazım. Balata yapışıyor, dönüyor ya. Balata da aşınması ani kalkışlarda, ani duruşlarda ya da rampada ya da arabanın içinde çok yük varsa, çok kişi varsa kalkışlarda falan baskıdan yersin, baskıya zarar verirsin. Bazen böyle rampada koku gelir, tamam mı? Böyle lastik yanığı gibi. O balataya zarar verdiğin anlamına gelir. Mesela bir kaldırma çıkmaya çalışıyor insanlar. Çok yanlış. Lastiğin yanaklarına balonlama sebep olur. Tellerini kırarsın. Kaldırma çıkmaya çalışır. Orada balatanı aşındırmış olursun. Zaten içeriye kötü koku gelir. Tamam mı? Debriyaj bunlardan oluşuyor. Şimdi biz debriyajda her zaman dikkat edeceğimiz kural 3 saniye kuralı, tamam mı? Bak debriyaja basarsın 1, 2, 3 bırakırsın. Yani bastığın andan itibaren saniye başlar. 1, 2, 3. Ne yapıyorsun sen debriyaja basarak? Şimdi birinci viteste gidiyorsun, tamam mı? Gaz gaz gidiyorsun. Bastın debriyaja, bak şimdi 3 saniye içerisinde ben 2 çekip işimi bitirmiş olacağım. Şimdi birinci viteste gidiyorum, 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 gidiyorum. Bastım, 2'ye çektim, bıraktım. Ondan sonra ikinci viteste gidiyorum. Gidiyorum, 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 gaz gaz gidiyorum. Gazı bıraktım, bastım. 3'e geçmedi. Niye? Tam basmadık telefondan dolayı. Tamam. Bastın, 4'e çektim, bıraktın. Bu 3 saniye geçmez. Hadi maksimum 4 saniye olsun. Geri, geri, geri gidersin bak. Geri vitesine taktın. Geriye bas. Bastın, çektin, bastın, çektin. Tamam. Bunu debriyaj tazeleyerek süreyi uzatabilirsin. O zaman her 3 saniye tekrardan başlar. Şimdi biz arabayı çalıştırırken ve arabayı istop ederken de debriyaj pedalına basmamızda fayda var. Tamam mı? Yine biri alalım. Aracımız zaten el freni tutuyor. Şimdi sen aracını park ettin. El freni çektin, bire taktın. Tamam mı? Arabayı çalıştırırken de 3 saniye kuralına her zaman bak, çalıştırırken, istop ederken, vites değiştirirken 3 saniye kuralına uyman lazım. 3 saniyeden fazla basıyorsan baskıya zarar vermiş olursun. O yüzden buna çok dikkat etmen lazım. Şimdi araba çalıştırırken dedik. Şimdi sen geldin. Bir çalıştıralım aracımızı. Bak kontağı açtın. Kontak açıldı. Elektriği de verdin.
Bu kişi buraya park etmeye çalışıyor ama park edemeyecek. Çünkü sığmaz arabası. Tekrar açalım. Şimdi bak geldin, tamam mı? Vites 1'de olup olmamasının bir şeyi yok. Boşa da çekip de çalıştırabilirsin. Ya da vites 1'deyken debriyaja bastın, çalıştırdın 3 saniyede. Sonra debriyajı bırakırken de araba istop etmemesi için boşa çekmen lazım, tamam mı? Ya istersen el freni tutuyor, eminsin. Ya da el freni çekik değil, tamam mı? O zaman fren pedalına basarsın, debriyajı aynı anda el freni çekersin. Bir yöntemini uydurman lazım. Şimdi ne yapalım? Vites 1'de çalıştıralım. Debriyaja basıyoruz ya zaten. Ondan sonra boşa alalım. Bak. Bıraktın, 3 saniye sürdü. Tamam. Vites boşta olduğunu varsay el freni zaten tutuyor. Bir de el freni tutmasın bak. Şimdi bak geldim buraya. Arabayı istop edeceksin. Tamam. Bastın. Kapattın. Bir aldın. Freni bırak. Arabayı şanzıman tutar. Tamam. Bu yokuş aşağı olduğu için şanzımana zararlı. Ne yapıyorsun? El frenini çekiyorsun. Şimdi aç tekrar. Tamam mı? Bu şekilde arabanı çalıştırıp istop edebilirsin. Debriyajı her zaman kullanman lazım. Çek tekrar el frenini. Ondan sonra bırak. 3 saniyeye uyman lazım. Araba çalıştırırken ve istop ederken. Şimdi debriyaj nasıl bırakılır? Şimdi gidiyorsun, tamam mı? Bastın. Bıraktığın zaman bak böyle tereyağından kıl çeker gibi. Yani senin ayarlaman lazım. Yaylı bir sistem olduğu için bastın. Hafif şey yaptığın zaman, güç uygulama bıraktığın zaman debriyaj zaten kendisi itekliyor bak. Bak görüyor musun? Yani şöyle değil. Böyle değil. Ya da bastın. Böyle değil. Bastın. Bastın. Şöyle bırakman lazım. Yani bastın. Böyle değil. Bastın. Hafif değil. Yani ittire ittire değil. Bastın. Kendiliğinden bırakıyorsun, gidiyor. Şimdi bu vites değiştirirken, küçültürken, yükseltirken, büyütürken, tamam mı? Bunu böyle tereyağından kıl çeker gibi bu şekilde yapman lazım. Ama kalkışlarda kanalımda direksiyon dersi araba kaldırma var, tamam mı? O videoyu bulun. Orada kalkışı nasıl yapıyoruz, kavrama noktasında nasıl tutuyoruz debriyaj pedalını orada daha detaylı anlayabilirsiniz. Şimdi mesela sen birinci viteste arabayı kaldıracaksın. Düz yoldasın veya rampadasın. Şimdi Debriyaja bastın, vitesi 1 aldın. Tamam bak şimdi. Debriyaja bastın, vitesi 1 aldın. Burada geldin ya, şu ortada benim arabanın kavrama noktası var, tamam mı? Burada gazı veriyorsun, ondan sonra bırakıyorsun. O kavrama noktasından sonra yavaş yavaş çekiyorsun bak. Bastın. Hafif boşluğunu aldın, kavrama noktasındasın. Hafif gaz verdin, bırak bırak bırak. Bu 3-4 saniye geçmemesi lazım bu olay. Zaten çok hızlı çekersen arabayı stop eder. Fazla gaz verirsen patinaj çeker. Patinaj çektirmeden, arabayı stop ettirmeden debriyaj sayesinde arabayı kaldırman lazım. Kavrama noktasını iyi öğrenmen lazım. Şimdi mesela bastın, kavrama noktasında arabanın motor sesi değişir. Bir onu anlaman lazım. Araba kaldırma videomu izleyin. Orada debriyajın kavrama noktasını anlayın. Şimdi debriyaj tazelemek. Mesela vitesi 1'e takmak istiyorsun, geriye takmak istiyorsun. Bastın, geçmedi. Bırak, bastın, yine geçmedi. Bırak. Bak geçmiyor. Bir yap. Geçmiyor. Araba eski model araba olduğu için geçmiyor. Takamadık ya lan. O zaman araba çalışırken takacaksın. Şanzımanın yağı eksik olur, şey olur. Eski model araba bu. Vallahi takamadık. Nazar değdi. Şimdi oldu. Tamam mı? Bu da bu şekilde. Yani bu olabilir. İnsanlık hali. İstop da ettirebilirsin arabayı ama yöntemini bilmen lazım. Debriyaja uzun süre basman lazım. 3 saniye geçmemesi lazım. Tamam mı? Bastın. Bak geçti, gördün mü? Araba öne kaymasın diye de bu sefer el frenle kalktım. Tamam. Olabilir, insanlık hali. Geriye takamayabilirsin. Tamam bak. Debriyajı tazeledik. Bak gördün mü? Sorunsuz. Diğer zamanlarda takabildik. Debriyaj kavrama noktası var. Az önce onu anlattım. O kalkışlarda onu yakalayıp öğrenmeniz lazım. Vites değiştirirken en fazla 3 saniye basılı tutmanız gerektiğini söyledim, gösterdim. Şimdi 3 saniye basılı tutma kuralına uymanın faydaları. Şimdi mesela 3. viteste gidiyorsun, 4'e çekeceksin.
Üçüncü viteste giderken bak şimdi bastın, 4 yaptın, ondan sonra gittin. Ama diyelim ki mesela şimdi 3'te gidiyorsun, doğru mu? 3'te gidiyorsun. Hızın 50-60. Bastın abi debriyaja. Bekliyorsun, bekliyorsun, düşünüyorsun. Yanındakine laf veriyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun. Ne oldu? Sen bu süre zarfında 6-7 saniye bastın. Zaman kaybettin. Arabanın hızı debriyaja bastığın için düştü. Ne yaptın? Devir kaybettin. Yani 3 saniye kuralına uymak her zaman sana arabanın devirli kullanmana da sağlar. Hızını düşürmemeni sağlar. Tamam mı? Ondan dolayı bu 3 saniye kuralına hep uymamız lazım. Arabanın bayılmasını engellersin. Devrinin düşmesini engellersin. Baskı balatanın ömrünü korursun. Ömrünü uzatırsın. Tamam. Bunların ömrünü uzatırsın. Bunlara yarar. Bir çalıştıralım. 13 dakika konuşmuşuz. Emniyet kemerimizi her zaman takıyoruz. Bir gideceğimiz yere gidelim. Hem uygulamalı olarak anlatırız. Tamam, vitesi boşa aldık. Çalıştıralım. Bire takmaya gerek yok. Bak şimdi bıraktın. Sağdan gelen giden yok. Hemen bas debriyaja, 2'ye çek. Araba gidiyor. Bak şimdi oradan döneceğim ben. Boşa aldım. Burada duruyorum. Kontrol ediyorum. Görüş açım dar. Hızlı gelen araba var. Bak debriyajı nasıl kullanıyorum görüyor musun? Beklediğim süre zarfı içerisinde vitesi boşa alıyorum. Frende bekliyorum. Bastım. Şimdi büyük yapılan yanlışlardan birisi de burada geldik. Adam burada bekliyor. Vitesi 1'e takıyor. Debriyaja basılı tutarak bekliyor. 1 dakika, 2 dakika bekliyor. Bu yanlış. En büyük yanlış. Yani burada beklerken boşta bekleyeceksin. Şuradan soldan gidelim. Bak debriyaja hiç basmıyorum. Mesela buradan dönüşte tedirgin olursun. Görüş açın az olur. Debriyaj tokatlama yaparsın. Tamam mı? Dönerken mesela araba istop etmesin ya da ikinci vites devrinde çok düşük başlamasın diye bas çek yaparsın. Debriyaj tokatlarsın. Bak şöyle yaptım. Gelen araba giden yok. Tekrardan ikinci viteste devam eder. Bak şurada şey var. Mesela fren yapacaksın. Tekrardan 2 ile kaldır, devam et. Debriyaja basıyorsun, çekiyorsun. Debriyajı tokatlamış oluyorsun. Tamam mı? Bak mesela arkadan gelen giden yok. Yine dörtlüme yaptım. Şuradan diyelim ki durmanı gerektirdi. Durdun, yol verdin yarıya, yayaya. Tamam mı? İkinci viteste dur kalk yaptın.
Şimdi mesela diyelim şurada duracağız. Dörtlüyü yak. Buraya park edeceğim. Park yeri olduğunu düşün. Bastın abi, 2 ile gidiyorum bak. Debriyaja bas, boşal. Durdur arabanı. Ondan sonra 10 tane istop et, gideceğin yere git gel. Ondan sonra geldin, arabanı çalıştırdın. Sola sinyal ver. Aynadan baktın, motorcu geliyor. Öbür şeritten geliyor. Önemli değil. Bas debriyaja. Kaldır. Kavrama noktasında tut. 2'ye çek. Devirli kullan arabayı. Bak hiç debriyaja frene basmadan gidiyorum. Şuradan sağa sinyal verelim. Hafif fren ezdim. Bak bize kırmızı yandı. 2 ile gidiyordum. Ne yaptım? Bastım, ezdim, durdurdum. Şimdi kırmızı söndü. Dayım geçsin. Bak gördün mü? Kaldırdım. Geri frene basacağım zaman debriyajı kökledim. Çünkü arabayı istop ettirmemen lazım. Bak burası Cinnah Caddesi. Rampa yukarı, yokuş yol. 2-2 gidiyorsun. Sola sinyal ver. Eğil bak. Gelen giden yok. At 3 abi. Tekrar sola sinyal ver. Gelen giden yok. 3-3 benim araba bu rampayı çıkar. Senin araba yemiyordur. 2 ile çıkarsın. Ya da hafif hızını arttırırsın. Hızımız 50. Şimdi diyelim şurada durmamızı gerektiren bir durum oldu. Arkamızdan gelen giden yok. Dörtlüyü yaktım. Dedik ki şurada bir dur kalk yapalım. Şu ileride duralım. Bak üçüne gidiyordum, tamam mı? Boşaldım. Bak burada durdum. Park ettim, işimi hallettim ya da biri geldi, aldık, arabaya bindi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Şu otobüs hareket etsin, gidelim. Şimdi bak mesela buna iyice yakınlaştığını varsa ya da park ettin, adam gelmiş iyice girmiş. Burası rampa aşağı yol. Arabayı çalıştırdın. Hafif frenle bırak arabanı, gelen giden yok. Tamam mı? Az mesafeyi aç. Ondan sonra sola sinyalini ver. Buradan çık. Bak olayı anladın mı? Hemen direkt çıkmadım. Çünkü kontrol ediyorum bak.
Şimdi benim buradan manevra yapıp çıkmam lazım. Bak sağ direksiyonumu kırdım. Ondan sonra tekrardan sola döneceğim. Bak olaya bak şimdi. Debriyaj tazeliyorum. Bak gelen giden araba var. Baktın dedin ki vazgeçtin. Şunlar gitsin de gideyim dedin. Vitesi boşaldın. Debriyajı bıraktın. Hareket bu. Tamam mı? Diyelim ki arka boşaldı. Daha boşalmadı. Dur. Buradan çıkacağım bak. Direkt de çıktım. Kapat dörtlünü. Maalesef yollarımız bozuk. Alıştık. Araba da alıştı. 3-3 gidiyorsun. Diyelim devrini düşürelim. Vitesi küçülteceksin. 2'ye çektin. Kaç saniye sürdü sen saydın. Bak 3 saniyede 4 saniyede bu işi halledersin. Bastın. Diyelim bastın, hızlandın, 4'e çektin. Bak. Tamam mı? Araba yemedi, 3'e düşür. Sola sinyal ver, araya gir. Hani mesela öğretiyorlar, diyor ki sürücü kursunda debriyaja frene aynı anda basacaksın diyor. Şöyle yapıyor, bu hızla giderken aynı anda basmana gerek yok. Freni şöyle şöyle ezebilirsin. Tamam mı? Bak burada yayaya geç var. Yaya var mı? Yanıp yanıp sönüyor. Yaya var. Bak şöyle yaptın. Kontrol et. Yaya var mı? Yok. Devam et. Şuradan dönelim arkadan arabalar gelmeden. Yayalar yürüyecek. Yol ver. Şimdi bak rampa çıkıyorum. Eğer ben 3 saniyede yapmasaydım bu olayı araba bayılır. Tamam mı? Bak 2 ile gidiyorum. Dön. Ani bir durum oldu, durdun. Tamam bak bu buna yarıyor işte. Şuradan sola sinyal ver. Gezelim sokakları. Döndün, durman gerekti, dur. Bak o sürücü kursunun öğrettiği bu işte. Ani duracağın zaman aynı anda basman lazım.
Bak şu ara sokaktan gelen var. Mesela diyelim ki şöyle ezdin, gelen giden yok, tehlike yok. 2 ile böyle debriyaj tokatlayarak devam edebilirsin. Mesela buradan döneceksin, girilmez sokak yazıyor. Tamam mı? Bak şu ileriden dönelim. Debriyaj tokatlayarak nasıl dönebilirsin onu göstereceğim. Şimdi mesela devrini kestin. Debriyaja bas çek yapmadan araba yemez. Bak buraya geldin. Gelen giden yok. Tekrardan 2 ile kaldır şöyle yavaşça. Diğer türlü tam dur kalk da yapabilirsin. Mesela geldin bak buraya sinyalini verdin, gireceksin. Boşta şöyle yanaş. Eve gittin, uyudun, geldin. Arabayı çalıştırdın, geri vitesine taktın, yavaş yavaş çık. Bak araba geliyor. Tamam, o geçsin. Hafif çıkalım. Gelen giden yok. İyice tam komple bırakırsan geri geri hızlı gider araba. O yüzden böyle debriyaj bas çek yapıyorsun. Bundan sonraki videomda da motor freni nasıl yapılır bunlar hakkında bilgi vereyim. Şuradan sağa dönelim. Videomuz uzun oldu herhalde. 22 dakika olmuş. Bak yaya için yeşil yanıyor. Bize kırmızı yanıyor. Durduk. Burada kırmızı lamba var. Orada da yeşille zaten gözüküyor. Bak debriyaja basılı tutmuyorum. Bekliyorum. Kırmızı yandı. Bize de burada kırmızı sönmüş. Tamam. Bak yeşil yandı. Sağ sinyal verelim. Burası Atakule. Ankara Atakule. Bak üçüne gidiyorum. Fren fren eziyorum. İkiye çekelim. Çünkü üçüncü viteste gaz verdiğim zaman araba yemez. Debriyaj bize bunu sağlıyor. Bak şurada dur kalkma mı ya da 2 ile dönelim. Bir tehlike yok. Soldan gelen giden yok. Sağdan zaten gelen olmaz. Tek yön. Şurada duralım. Tamam. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.